Gel gel hamsi gel 15 lira abi. Hamsi 15.
Balık mevsimi bir ay önce açıldı. Balıkçılar tezgahlarını süsledi. Sezon başı olmasına rağmen Konya Balık Hali oldukça hareketli.
8 kilo, 8 kilo.
Esnaf fiyatların normal olduğunu söylese de tüketici şimdilik aynı fikirde değil.
Pahalı. Çok pahalı. Normale göre biraz yüksek.
Bence düşmez.
Fiyatlar normal yani. Normal diyorum yani benim görüşüm normal.
Balık fiyatları düşecek. Şimdi değil ama hava soğudukça etiketler yenilenecek.
Şu andaki hamsi güzel hamsi 30 lira. İstavrit 25 lira. Çinokop 50 lira. Palamut tane gördüğünüz gibi dediğim gibi 700-800 gramlık 15 lira. Çinokop gözüktü, istavrit gözüktü. Şu anda hamsi, istavrit, çinokop biraz pahalı ama inşallah önümüzdeki süreçte biraz daha düşmesini bekliyoruz.
En çok ilgiyi hamsi ve palamut görüyor. Peki bu mevsimde hangi balık türleri tüketilmeli?
Hamsi, palamut, sardalya, somon balığı ve bir de ithal gelen bir ithal uskumrumuz var. Don balık mükemmeldir. Bunlar devamlı müşterilerimiz, halkımız tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü omega 3 dediğimiz fosforu çok bol olan ve sağlıklı balık olan gerçekten bunlardır.